Ama onu koy yerine de, o boyadır. Aman boyadır o. Boyadır, hep boya olun ha. Döktün bunları. Ama hep boyadır bunlar baba. Yavaş çek, yavaş çek.
Koşma.
Tuttum Merin'i. Bu Merin nereye saklandı? Aha buraşta. Aha baba. Yatma orada. Ora basar ayaklarımızla, pistir babacığım. Yatma ora Merin. Üstün pis olur. Küseceğim sana, konuşmayacağım. Oraya yatma baba. Hadi girelim içeri. Ben oturuyorum buraya. Oturuyorum buraya.
Ben de buraya yatayım.
Oraya yatma, düşen.
Ben de buraya yatayım.
Merin. Gel otur hadi, biraz daha dinlen.
Bu nedir be Merin? Yavaş çek, yavaş çek. Aferin. Hopa. Ver. Elini yıkama istemez.
Gel bakayım, ben elimi ıslandıysa hasta olacağım.
Tamam, ayacıkların ıslandıydı. Hadi gel bir.
Mama, elimi yıka.
Elin pis değildir, yıkama istemez.
Elimi yıka. Elimi
Ayaklarını ıslattın be Merin.
Hadi koştur, hasta olacağım.
Birazcık açayım. Birazcık. Heh. Tamam.
Merin, vallahi hasta olacağım.
Hadi gel.
Ayakkabılarının üstüne aktı su, ıslanmamış olabilir.
Eğer ıslandıysa, bak ıslandıysa hasta olacak ha. Tutmam onlar da pis değil. Aman evet.
Alıyorum mendili. Merin hadi gel.
Hava getirme geldiğinde vallahi hasta olacak hava eser. Gelme buraya.
Gel, alıp geliyorum mendili. Nene görün bu Merin'i. <laughs> Bak bak neneye bakalım baba. Nene nasılsın nene, iyisin?
Öyle.
Bu Merin tavşancık gibi koşar. <laughs> Videoya çekerim seni. Ya.